Bugün bayram dostlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ben de kendimce dedim ki böyle bir günde milli takımımızla alakalı bir şey yapalım. İki yıldır artık gelenekselleşti. Milli takımımızı Premier Lig'e koyuyoruz ve orada ne yapacaklarına bakıyoruz. Bugün de yine milli takımımız Premier Lig'de ortalığın içinden geçmeye gelecek. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki oyunda milli takımımız maalesef yok. Ee, bu da aslında bizim federasyonumuzun suçu değil. Tamamen E A'in suçu. Ee, E A'in önem vermemesi. Değer vermemesi aslında. Bu benim çok sinir olduğum bir şey ya. Ne kadar söylesek de etsek de düzelmiyor. Gerçi zaten bugünkü videoda milli takım olsa da farklı bir şey yapacağız dostlar. Çünkü milli takım oyuncularımızın Premier Lig'de mücadele etmesi lazım. Kulüp takımlarıyla mücadele edecekler. Montella hocam geldi, görüyorsunuz. Tipi benzemese de. Kulübünü oluştur diyeceğiz dostlar. Kulüp adı Türkiye. Kısa adı olarak da Türkiye F C. Tamam. Bence böyle güzel oldu. Premier Lig'de Luton Town'un yerine koyacağız. Rakibimiz de en iyisi mi olsun abi? Rakibimiz Manchester City olsun. Tamam. Formalar. İlk formamızı bu üstümdeki milli formaya benzetmeye çalıştım dostlar. İç saha formamız böyle. Deplasman formamız full kırmızı. Üçüncü formamızı turkuaz yapayım dedim. Turkuaz da biliyorsunuz bizim renklerimizden biridir. Kaleci formasını da yeşil yaptım. Bence güzel oldu. Turkuaz'ın ismi Türklerden geliyor diye bir şey vardı. O doğru mu bu arada ya? Bak şimdi aklıma takıldı hani turkuaz öyle bir şey vardı ya. Takım logomuzu da görüyorsunuz. Bu şekilde olacak. Stadımızı da hemen ayarlayalım. Stad önemli abi. Büyük bir stad ayarlayalım ya takımımıza. Olimpiyat stadyumu falan aslında olabilir. Daha güzel yok mu? Waldstadion daha güzel. Tamam. Tamam abi, bu şekildeyiz. Hatta şöyle ufaktan bir ayarlama da yapalım mı? Her tarafı kırmızı beyaz yapıyoruz be. Olay budur, tamam. Premier Lig'de bambaşka bir takım olacak abi. Bambaşka bir takım var bu sene. Şimdi zaten buradaki oyuncuları kullanmayacağız. Ama yine de ortalaması şöyle olsun. Kovulmamak için şunları da şöyle ayarlayalım. Takıma bütçe de vereceğim ki oyuncu alabilelim abi. Bu esnada sizden beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. En az on bin beğeni yapalım. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca abi tahmin bekliyorum sizden. Yani şimdi biz dört beş sezon oynayacağız bu takımla. Gerçi daha takımı görmediniz. Dur bekle. Takımı yapalım, ondan sonra tahmin isteyeceğim. Biz yavaş yavaş oyuncularımızı almaya başlayalım. Önce bir Uğurcan Çakır'ı alalım abi. Tamam mı? Az kalecimiz bir bulunsun. Potansiyeli de var. Eskiden daha potansiyelliydi. Tabii son bir sezondur performansı eskiye göre daha düşük olduğu için potansiyeli düştü. Şimdi şöyle on dört milyon euro da anlaşalım abi. Eyvallah hocam, tamamdır. Yani kaleye de ilk sezon için aslında şöyle düşünüyorum. Mert Günok'u alalım. Ee, sonraki sezonlarda Altay Bayındır'ı alabiliriz. Mert Günok futbolu bıraktıktan sonra Altay'ı alırız. Çünkü şimdi Altay'ı alırsak bu sefer Uğurcan'la forma yarışına girecekler. Gelişemeyecek abi ikisi de. İstediğimiz overall'a gelemeyecek yani. Evet, Uğurcan Çakır takımımıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Mert Günok'u da yedek kaleci olarak hemen alalım dostlar. bir milyon euro veriyoruz Beşiktaş'a. bir yüz elli istediler, tamamdır. Şimdi sol beklere baktığımız zaman, daha doğrusu genel beklere bakalım ya. Buradan dört oyuncu seçelim. Hani hem as hem yedek şeklinde. Sağ bekte Ferdi'yi oynatabiliriz. Ferdi sol bekte oynar. Zaten gerçekte sol bekte bence daha iyi oynuyor Tadic'le böyle hani.
Önlü arkalı. Ferdi'yi bir yazalım. Zeki Çelik var ama yetmiş sekiz potansiyel. Biraz daha potansiyele gidip aslında Rıdvan Yılmaz'ı alabiliriz. Belki sol sağ Ferdi ile Rıdvan oynatabiliriz. Ben Zeki Çelik'i almayacağım ya. Ferdi ile Rıdvan ikilisini almak bence daha mantıklı. Çünkü Rıdvan'ın da seksen iki potansiyeli var abi. Hem Ferdi'yi sağ bek oynatırız. Sorun olmaz. Sağ sol bek fark etmiyor Ferdi'ye. Şimdi Ferdi Kadıoğlu için satın alma teklifini götürüyoruz. yirmi milyon euroluk teklifimizi yapalım. yirmi iki dedi Fenerbahçe. Ama gayet rahatız. Oturuşumuzu görüyorsun yani. Çok rahatız. Tamam diyoruz yani. yirmi milyona da alırız. İsmail Hoca diyor ki yirmi bir diyor, tamam. Gerçek hayatta böyle bir transfer olursa kulüp binasını basarım bu arada. Böyle hani yirmi bir milyon euroya Ferdi Kadıoğlu satılırsa kulüp binasını basarım. Ah. Masaya çarptı parmağım. Rıdvan Yılmaz sen de gel, gurbetlerden buraya gel kardeşim. Adamın kralı gelsin bakalım. Rıdvan Yılmaz için de şöyle bir on iki milyon euro teklif edelim. Direkt kabul ettiler, tamam. İlk on biri tamamladıktan sonra yedekleri de alırız bu arada. Sol bek, sağ bek, kaleci belli. Şimdi stoperlere geçeceğiz dostlar. Rıdvan Yılmaz'ın kulübe girişini görüyorsunuz. Ferdi de geldi. Şimdi abi burada Merih Demiral var, potansiyelli. Ama yani futbolu kafada bitirmiş diyebiliriz. Baksana abi nerede oynuyor. Merih'i severim ama yani ya, bilmiyorum, yakıştıramadık. Stoper konusunda harbi zayıfız ya. Abdülkerim Bardakçı'yı kesin alacağız, onu söyleyeyim. Overall'ı iyi ama potansiyeli yok. Beni üzen şey o. Şu Hırvatistan maçında Samet Akaydın iyi oynamıştı ama onu da almaya değmez. Ben, ben gerçekten de beğenmiyorum. O milli maç dışında beğenmiyorum yani. Sadece bir tek Hırvatistan maçında iyi oynadı Samet. Onun da sebebi bence şey, Hırvatistan'a karşı biraz daha böyle hani e, belli pozisyonlarda kapandık. Stoper çok öne çıkmak zorunda kalmadı. Samet Fener'de oynadığı gibi böyle pas dağıtmak zorunda kalmadı. Sebebi de oydu bence. Abdülkerim Bardakçı ile Merih Demiral'ı alacağız. Ana stoperimiz ikisi olur. Geri kalanlardan da yedek stoper seçeriz. Abdülkerim Bardakçı'nın direkt serbest kalma bedelini ödüyorum, alıyorum kardeşim. Merih Demiral'ı da alacağım. Ana stoperimiz Merih olacak. yirmi milyon euro vereyim. Nasıl olsa sınırsız gibi bir paramız var yani. Konsept yapıyoruz burada sonuçta. Kim olursa olsun alacağız kardeşim. Merih'in değeri beş yüz milyon euro olsaydı da alacaktık yani, öyle düşünün. O zaman da direkt yirmi veriyorum. Transferi bitiriyorum abi. Şimdi geldik orta sahalara abi. Defansif orta saha ve merkez orta sahalara bakacağım öncelikle. Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü. Burada bolluğumuz var ha. Aslında buradan bir oyuncuyu da özelliklerine bakarak e, stopere devşirebiliriz. Salih Özcan yetmiş dokuz oynuyor abi stoperde mesela. Salih'i kesin alacağım. Şimdi oyunda overall olarak düşük ama İsmail Yüksek'i de eklemeden geçemedim abi. Hırvatistan maçının yıldızlarından da adam. Ultimate Team'de if kartı da çıktı bu arada. seksenlik bir kart çıkardılar. İsmail Yüksek'i alacağım yani her türlü, haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak Hakan Çalhanoğlu'nu almaya gidiyoruz dostlar. Hakan Çalhanoğlu için altmış iki milyon falan veririz. Biz şöyle bir altmış milyonluk bir teklif yapalım. Hocam yetmiş üç dedi. Sen neler anlatıyorsun? Neler diliyorsun? Ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Orkun Kökçü o daha da pahalı abi. Orkun daha da pahalı. Orkun Kökçü için de şöyle bir elli milyon euroluk teklifimizi yapalım. altmış altıya anlaştık, tamam. Devam ediyoruz. Salih Özcan, o da önemli bir futbolcu bizim için. Salih Özcan'ı hemen alalım. Stoper yapacağız abi çünkü. Ee, stoper oynayacak kendisi. yirmi milyon euroluk bir teklif tamamdır. Salih Özcan hoş geldin. Bilmiyorum aslında stoper yapmaya da biliriz abi ilk etapta. Çünkü defansif orta sahamız kalmıyor böyle olunca. Ya takımı Premier Lig'de tutunabilecek bir seviyeye getirmemiz lazım. Hatta hedefim zaten Premier Lig'in en iyi altı takımından biri olmak. O, hani o Big Six denilen altıya girebilmek. Şimdi İsmail Yüksek'in de serbest kalmasını ödedik. Görüşmemizi yapalım. Merkez ofansif orta sahalara bakacağız. Ardından hücum oyuncularına geçeceğiz. Hücum oyuncuları da bizim için kritik. Premier Lig'de şöyle yirmi gol, otuz gol atabilecek bir santrfor. Ee, Enes Ünal'ı seçeceğiz gibi duruyor ama tabii ki bakacağız. Tamam, tamam, İsmail Yüksek'i aldık. Şimdi ofansif orta saha olarak Arda Güler'i alacağız gibi duruyor ya. Başka direkt cam oynayan yedek olarak Yusuf Yazıcı olabilir. Ama orta sahaya çok oyuncu alıyoruz ya. Arda'yı alalım. Dümdüz Arda Güler gelsin ya. Hatta bir dakika, sağ kanatlara sol kanatlara da bakalım bari şimdi. Kerem Aktürkoğlu'nu kesin alacağız. Bir şey söyleyeyim mi sana? Farklı bir şey var aklımda ama dur bakayım ya. Başka bir şey geldi aklıma şu an. Kerem Aktürkoğlu'nu alıyoruz öncelikle dostlar. Kerem Aktürkoğlu takımımıza katılıyor. Sol kanadı direkt ona vereceğiz abi. Ters kanat çalıştıracağız. Uçuracağız Kerem'i. Arda Güler burada sakatlanmana izin vermeyeceğiz Arda. Gel direkt. Gel. Arda'nın yüzünü yapmamışlar ama yine de o enerjisini benzetmişler, anladın mı? Hani bazıları der ya vibe'ı benziyor abi falan. Arda Güler abi şu çocuk ya. Hani bakışlar falan. Tipini ufaktan benzetmeye çalışmışlar en azından. Hani dümdüz bırakmamışlar, ona sevindim. Arda'yı artık oynarken izlemek istiyorum bu arada ya. Gerçekten dert oldu içime. İrfan Can Kahveci'yi de alacağım dostlar. Aşırı formda biliyorsunuz kendisi. Yani almazsak ayıp ederiz. Barış Alper de gelecek dostlar. O da Ee, önemli maçlarda kurtarıcımız olacak bizim. Son olarak as santrforumuz Enes Ünal geliyor. seksen iki milyon ödeyeceğiz Getafe'ye. Serbest kalma bedeli öyleydi. Bizim de zaten çok paramız var. Bu yüzden sorun değil dostlar. Şimdi takım stratejisini gegenpress yapacağım abi. Genç çocuklar var çünkü, basarız ileride. Ee, burada da antrenörlerde en iyilerini vereceğim. Bunları çok iyi verince oyuncuların gelişiminde acayip etkisi oluyor. Mesela yani biz geçen üçlü Rebuild'de Uğur abinin takımında da benim takımda da Onur abide de mesela adamın potansiyeli seksen yedi, overall'ı seksen dört ya. Yarım sezonda o potansiyele direkt ulaşıyor. Eğer ki antrenörlerin iyi olursa böyle bir durum var. Son bir tane daha alacağız ve onu da savunmaya mı alalım, orta sahaya mı alalım onu düşünüyorum. Orta sahaya alacağız çünkü orta sahaya üç ekleyebiliyoruz abi. İdealine ulaşamadık. Kalede ve santrforda ideale ulaştık. Diğer taraflarda ulaşamadık abi. Şu solda yazıyor ideal sayılar falan. Neyse. Abi manyak bir takım kurdum bak. Sol orta sahada Kerem Aktürkoğlu. Sağ kanatta Arda Güler yapacağız. Arda Güler'e sağ kanat mevkisi vereceğiz. Defansif orta saha Salih Özcan. Onun önünde Hakan Çalhanoğlu ile Orkun Kökçü. En ileride Enes Ünal. Sol bek Rıdvan Yılmaz, sağ bek Ferdi Kadıoğlu. Stoper ikilisi de Abdülkerim Bardakçı ile Merih Demiral abi. Yedeklerimizi de görüyorsunuz. Eren Elmalı'yı aldık. Cenk Özkaçar, Mert Müldür, Salih Uçan, işte Çağlar Söyüncü var, Ozan Kabak var.
Güzel bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Daha da takımın üstüne eklemeler yaparız bu arada. Sezonlar ilerledikçe bir şeylere bakarız yani. Kadro merkezi diyelim. Kadro merkezinde dostlar gelişim planı, Arda'ya sağ kanat vereceğiz. Sağ kanatta oynamasını istiyoruz. beş hafta diyor, eyvallah. Kerem Aktürkoğlu'na da sağ orta saha vereceğiz dostlar. O da sağ orta saha oynasın. Kaç hafta diyor? on dört. Abi sol kanat yapalım o zaman Kerem'e. Oradan arttıralım. Önce sol kanat olsun, sonra sağ kanat verip ters kanat çalıştırıp arttırırız. Ferdi Kadıoğlu hemen ters bek çalıştırıyoruz. Şey nerede bizim? Rıdvan Yılmaz nerede? Ona da ters bek çalıştıralım. Rıdvan'a da ters bek. Kalecimiz Uğurcan'a da bir şeyler çalıştıracağım. Çünkü kaleciye bayağı şey yaptık. Antrenör aldık. Uğurcan'ın da hızlı gelişmesi için refleksleri gelişsin abi. Refleksler tamam. Maçlar başlayana kadar ilerleyelim. O esnada Arda Güler'in, Kerem'in mevkisi gelsin. Ee, hazırlık turnuvası alacağız. Hazırlık turnuvasını yanlışlıkla reddettim ya. Neyse bir şey olmaz. Tüm mevkiler gelsin de sağ üstte de yazar zaten. Mesela Ferdi'ninki gelmişti. Ferdi'yi değiştirmeyecek olsak bile yazdı orada. Kerem'in mevkisi gelmiş. yetmiş sekiz oldu. Güzel. Güzel. Kerem Aktürkoğlu çok gelişiyor böyle yapınca. Galatasaray rebuild'i yapacaksanız da bunu deneyebilirsiniz yani. Arda Güler sağ kanat. O da olmuş abi. Arda'ya da sol kanat çalıştıracağız. Ters kanat. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Selamlar. Ters kanatlar çalıştırıldı mı? Evet tamam. Tamam. Bu bunu yaptım çünkü böyle bir edit yapan kardeş vardı Instagram'da. Instagram'da bizim videolara edit yapanlara gerçekten çok gülüyorum ve buradan çok selam söylemek istiyorum. İyi ki varsınız. En ufak detayı yakalayıp edit yapan kardeşler var. Helal olsun. Zaten Avrupa Ligi'nde falan mücadele etmiyoruz. Direkt sezon sonuna gideceğiz. Premier Lig'de iyi oynamamız lazım. Galibiyetlerle başladık. Galibiyetlerle başladık. Güzel, tamam. Chelsea beraberliği de iyidir. Bir tane yenilgi, o West Ham'a yenilmesek iyiydi be, biliyor musun? West Ham yenilgisi, Fulham beraberliği bizi bozdu. Galibiyetlerle başlamıştık. Güzel. Deplasmanda kupada olur öyle. Tamam, güzel güzel. Everton'ı falan yeniyoruz lan. Tottenham'a yenildik, olabilir. Heung-min Son falan var orada, sıkıntı takım. Ee, iki iki kaldık. Haydi oğlum, Aston Villa maçı iki bir, güzel. Güzel abi. dört bir yeniliyoruz. Yapma be. Bu yenilgiler olmaz. Bu yenilgiler beni üzer. Tamam, iki iki. Bak Manchester United'da iki iki kalmak tamam ama Crystal Palace olmaz. Brentford'u yenip Arsenal'e yenildik falan derken City'ye de yenildik. Doğal bunlar. Çok beraberlik alıyoruz ama ya. Çok beraberlik alıyoruz. Yenmemiz gereken maçlarda berabere kalıyoruz bazen. Olmaz yani. Kupada da ilerliyoruz. Herhalde Karabağ Kupası'nda ilerliyoruz. Baksana abi. Tamam, Sheffield United'ı yendik. United'ı bir Manchester'ı oh yendik. Manchester United'ı da yendik bir kere. Güzel. Kupada da hala ilerliyoruz. Hani kupadan da elenmedik. Öyle de bir iş var. Tottenham'a yenildik. Arsenal'e yenildik. Çok kötü yenildik Arsenal'e. Manchester City maçı geliyor. Yenildik. Olabilir. Olabilir. Biz kendi dengimiz rakipleri yenmemiz lazım abi.
Yani City'de doksanlık Haaland falan var. Ne yapacağız zaten ona karşı şu an? Oyuncularımız gelişirse farklı tabii, orasını da söyleyeyim. Onuna kadar gelsin de benim takıntım var. on Haziran'a geleceğiz illa. Evet. Şimdi kadroma bakıyorum. Arda Güler seksen dört, Kerem Aktürkoğlu seksen iki. Ben dedim abi gelişecek bu çocuklar diye. Hakan Çalhanoğlu falan herkes çok iyi. Çünkü antrenörlerimiz var abi. Antrenörler iyi. Potansiyeli olan oyuncular uçuyor böyle olduğunda. E bir de üstüne ters kanat çalıştırıyorsun, iyice uçuyoruz. Puan durumu on birinciyiz ama yapma ya. Bu overall'lara rağmen on birinciyiz. İlk ona girseydik bari. İlk ona girseydik. Şu anda tam olarak ortalama bir Premier Lig takımıyız. West Ham'la ve Everton'la aynı puandayız. Aslında dokuzuncu bile sayabiliriz kendimizi. Bakma. Averajdan dolayı on bir olmuşuz. Aynı puandayız yani. Şampiyon seksen üç puan. Eyvallah. Emirates F A Kupası yokuz. Yarı finalde elendik ya. Karabağ Kupası. Burada hiç ilerleyememişiz. Burada, burada direkt United eledi. F A Kupası'nda bayağı gitmişiz ha. En prestijli kupa yani. Şampiyonlar Ligi'nde falan zaten yoktuk. Real Madrid almış. Galatasaray Avrupa'ya düşmüş. Ee, buralara da bir bakmak istiyorum tabii ki. Galatasaray ön elemede West Ham'ı elemiş. Ön elemede West Ham'ı eleme işi var ha. Onu söyleyeyim. Keremsiz, Abdülkerimsiz Galatasaray. Son on altıda Marsilya'ya elenmiş maalesef. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde finale çıkmış. Abi bu takım hep mi finale çıkar? Hep mi bir şeyler yapar konferansta be? Beşiktaş ne yapmış? O da ikinci olmuş. Ön elemede geçmiş Union'u ve ardından Fenerbahçe'ye penaltılarla elenmiş. Yuh. Tamamdır, buraları da bir kontrol etmiş olduk. Gol krallığı durumunda falan hiç yokuz abi. Oha, Enes Ünal on yedi gol atmış. sekizinci varmışız be. Kötü değiliz o kadar. Asistlerde Hakan Çalhanoğlu yedi asist sekizinci. Salih Uçan yedi asist onuncu. E, hepsi sekizinci aslında. Arda Güler de yedi asist yapmış. Oğlum bu takımdaki asist yapma işi ne olacak ya? Şaka mısınız? Helal olsun. Gol yenmeyen maçta Leno birinci, bizim Uğurcan Çakır on ikinci olmuş dostlar. Olabilir yani, böyle şeyler yaşanabilir. Sorun değil. Bence ilk sezon için e, gayet iyiyiz, onu söyleyeyim. Takım istatistiklerine de bakayım. Enes Ünal yirmi gol dört asist. Hakan Çalhanoğlu on gol on bir asist. Barış Alper Yılmaz dokuza bir. Arda Güler sekize yedi. Salih Uçan sekize yedi. Kerem Aktürkoğlu. Herkes çok iyi abi, helal olsun. Helal olsun. Ben takımımı kutluyorum. Yeni sezona geçiyoruz dostlar. Bakalım ikinci sezonda milli takımımız neler yapacak. Yeni sezon öncesi şöyle bir takıma bakıyorum. Gayet iyiyiz. Uğurcan Çakır'ın şeyini unutmayalım. Gelişim planını değiştirelim. Kaleci olduğu için. Aa, artık gelişmiyor mu? Dengeli de bırakacağız abi o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu sezon Premier Lig'de biraz daha yüksek olmak istiyoruz. İlk sekiz olsun hedefimiz. İlk sekize girelim bu sezon. Önümüzdeki sezonlarda da artık altı, beş, dört diye belki gideriz. Göreceğiz. Çünkü oyuncularımız bayağı gelişti abi. O beni umutlandırdı zaten. Şimdi şöyle on Haziran'a yine her zamanki gibi gidelim. Dostluk maçlarını aldık bu sezon. Kazanarak olsun, tamam yenildik. Güzel, Atletico'yu yendik. Atletico'yu yenmek önemli abi. Atletico Madrid'i yeniyorsun. Tamam, mesaj geldi. Onur abi mesaj atmış. üç rebuild'i ne zaman çekeceğimizi konuşuyoruz bir yandan.
Evet, güzel. Güzel galibiyetlerle başladık. West Ham United iki sıfır çok iyi. Fulham iki bir güzel. Güzel. Tamam, bir bir de olur. Sorun değil. Sorun değil abi. Arada yenilgiler falan var. O beni üzüyor tabii de yapacak bir şey yok ya. Aralık ayına geldik. Beraberlikler, yenilgiler. Bak o Brighton yenilgisi ne mesela ya? Brighton'a niye yeniliyoruz abi biz? Yani bak büyük takımlara yenilin. City'ye yenilelim. Anladın mı? Başka takım Liverpool'a falan yenilelim. Tamam da abi Brighton ne? Brentford'a yeniliyoruz. Yapmayın be çocuklar ya. Avrupa'ya gidelim istiyorum, en azından bir şeyler olsun istiyorum bu arada. Aslında ilk sekiz bile kötü. Bir Avrupa Ligi'ne gidelim abi. Avrupa Ligi görelim ne olursunuz ya. Hayır yani keşke ilk sezon kendimizi Avrupa... Lan kovdular bizi. İyi günde gelmedik, hep kötü günde geri çağrıldık. Eyvallah. Fatih Terim'in böyle bir lafı vardı yani tam olarak böyle söylemiyor ama bu minvalde bir şey söylüyordu. Teklifi kabul ediyoruz tabii ki. <laughs> Tekrardan takımımızın başına geçiyoruz kardeşim, biraz kötü gittik diye hemen de tekme vurulmaz ki popomuza ya, böyle olmaz ki yani. Taktiksel vizyonumu ben belirlemiştim mesela. Şimdi onu nasıl yapalım? Gegenpress demiştim ben zaten. Antrenörlerimi de almıştım. Ekibimle beraber kovdunuz tabii beni. Ayıp ya. Oğlum takıma ne olmuş lan? Daha fazla ters mevki çalıştırmayacağım abi. Zaten herkes yeteri kadar gelişmiş. Daha fazla suyunu çıkarmaya gerek yok. Kovulduğumuz için bütün o çalıştırdığımız şeyler gitti. Antrenörleri geri tuttum. Şimdi devam edeceğiz. Bir dakika, hangi aydayız? Şubat'a gelmişiz. Şubat'ta durumumuz ne mesela abi? onuncuyuz. otuz bir puan. E geçen sezon da böyleydik. Niye kovmadınız geçen sezon? Neyse, biraz daha iyi olmamız lazım, onu ben de biliyorum. Öz eleştirimizi yapıyoruz. Biraz daha iyi olmamız lazım. Eğer e, performansımız artmazsa, mesela bu sezon ilk sekize yediye giremezsek sezon sonunda belki de bir formasyon değişikliğine gideceğiz. Bunu da kendi aramızda yardımcılarımla beraber özellikle e, tartışacağım. <laughs> Haberiniz olsun. Evet, Fulham maçı falan var. Kaybettik abi. Yapma ya. Niye kaybediyoruz abi ya? Bunu yapma yani. üç iki kazandık. Güzel. sıfır sıfır, iki iki, dört iki yenildik. Yapma oğlum ya. Haydi. sıfır sıfır tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım sezon sonunda ne olduğunu merak ediyoruz. Stoperlerimiz çok gelişmedi işte. Stoperden gol yiyoruz ya. Stoperden gol yiyoruz. Aslında Salih Özcan'ı oynatsak ama orta sahada İsmail Yüksek de istediğimiz seviyede değil overall anlamında. Maalesef maalesef. dokuzuncu bitirdik. Geçen sezona göre biraz daha iyiyiz. Ama yani tabii ki yine de istenen seviyede değiliz. Bir Avrupa görmemiz lazım artık. Kupa kazansak en azından, o da çok zor bir şey yani burada kupa kazanmak. Avrupa'da yokuz tabii ki seneye de. Manchester City burayı almış. Avrupa Ligi'ni görüyorsunuz. Konferans Ligi'ni görüyorsunuz abi. Yokuz yani. Görüyorsunuz Enes Ünal yirmi iki gol, iki asist. Kerem Aktürkoğlu on sekize sekiz. Hakan Çalhanoğlu dokuza beş, Orkun Kökçü dokuza sekiz, Arda Güler sekize dokuz. Ama bu overall'la daha iyi olman lazım. Arda seksen dokuzsun ya. Takımın daha iyi olması lazım. üçüncü sezona geçeceğiz. Formasyonu yine değiştirmeyeceğim. Bu formasyona bir sezon konuşamıyorum ki. Aa!
Bir sezon daha şans vereceğim bu formasyona abi. Mevzu bu. Şimdi Mert Günok'la Cenk Tosun futbolu bıraktı. Bu yüzden bu oyuncuların yerine başka oyuncular getirmemiz gerekiyor. Ee, Mert'in yerine yedek kaleci Altay Bayındır'ı getirebiliriz. Overall'ı yetmiş dokuz ama işte Uğurcan'la çakışabilir ya. Hala çakışabilir yani. Umut Bozok hem yirmi sekiz yaşında serbestmiş, tamam. Trabzon'la yolları ayırmış demek ki orada bir şey olmuş. Umut Bozok gelsin abi. Yedek santrfor olarak iş görür bence. Neyse, iyi olan oynayacak çünkü Uğurcan da beklediğimiz kadar gelişmedi. Altay Bayındır'ı getiriyorum abi. İyi olan oynasın artık bu noktadan sonra. Zaten üçüncü sezonumuza geldik. beşinci sezonda video bitiyor. Bilmiyorum, birilerinin gelişip kaleyi daha iyi yapması lazım. seksen overall çok düşük. Bizim kalemizin en az seksen iki olması lazım en az. Altay da Uğurcan da performansları o zamanlar daha iyi olduğu için daha potansiyellilerdi. Ee, bir dakika, mali duruma girdik yanlışlıkla. Yeniden sezon sonuna gideceğiz. Takımımız zaten belli. Sezon sonuna doğru yavaş yavaş gidiyoruz dostlar. Arada bir tabii şey soracak. Hazırlık turnuvasını soracak. Abi Altay Bayındır'ın saçları siyah mesela. FIFA'da niye kahverengi yapılmış değil mi? Bu da bir şeydir. Haydi abi, dört bir kazanıyoruz. Güzel güzel. Güzel. Crystal Palace sıfır sıfır tamam. Manchester City. Manchester City'yi yeneriz. Yenemedik olsun. Yeneriz diye gaza gelelim istedim ama olmadı. Yapma abi, iki bir kazanıyoruz. Güzel güzel. Kupada da ilerleyelim. Aston Villa'ya yenilme işte. Bu maçlar niye böyle oluyor abi? Bu maçların böyle olmaması lazım ya. Cidden böyle olmaması lazım yani. iki sıfır kazandık tamam. Wolves maçı iki bir yenildik. Yapma oğlum ya. Wolves'a yenilmeyelim. Liverpool'a yenilelim. Abi yine rezalet olduk dur. Takım da formda gözüküyor. Ben anlamadım ki kardeşim, bu kadar yenilerek nasıl formda oluyorsunuz? Önerilen dizilişler dört bir dört bir diyor. dört üç iki bir. Biz önerilen dizilişlerden de yapabiliriz aslında. beş iki üçlü defans da var da üçlü defans bize uymaz. dört üç iki bir bize uyabilir. dört üç iki bir. Ama bir tanesini geriye çekmemiz lazım. Ya da Salih Özcan'a abi şey yapacağız. Burada bir merkez orta saha oynatacağız. İrfan Can Kahveci'yi merkez orta saha yapacağız abi. Ya da Arda'yı falan merkez orta saha yapacağız yani. Olmuyor, tamam. Şurayı sağ kanat yapsak. Burayı da sol kanat. S L F yapsak da mı olmuyor? Sol kanat yapınca abi formasyon değişecek ya. Neyse sol kanat yapalım. İrfan Can Kahveci oynayacak burada da. Biraz da böyle deneyeceğiz yani. Ne yapalım arkadaşlar? Başarıyı elde edemiyoruz çünkü. Sürekli yenilgiler alıyorduk. Bak biraz galibiyetler aldık. İyi oldu. Ufak ufak galibiyetler iyidir abi. Hop Salih Özcan'ı stoper yaptık. İrfan Can Kahveci'nin merkez orta saha alması için de on iki hafta gerekiyormuş. Ee, onu da merkez orta saha yapalım. on iki hafta dediğin üç ay aslında değil mi? Tabii. Mart'a doğru gittiğimizde hallolmuş olur. Galibiyetleri alıyoruz. Arada Newcastle'a yenildik, o olur mesela. Ona yapacak bir şey yok. Tamam, güzel güzel. Bu galibiyetler iyidir abi. İyidir bu galibiyetler. Kaçıncıyız abi? Kaçıncı olduğumuz da çok önemli. Premier Lig diyelim. onuncuyuz. Yapma ya. Of! Abi bu takım nasıl onuncu olur? İrfan Can Kahveci'yi merkez orta saha yaptık. onuncu olmamamız lazım abi. otuz sekiz o. Yani biz burada altıncılığa kadar bile yükseliriz. on puan fark var altıncıyla. İşte o Arsenal'i falan yenemiyoruz abi.
Ki yani seksen dokuzluk adamlarımız da var. Bir tek defans hattı, stoper ve kaleci yüzünden mi böyle oluyor yani? Üzüldüm şu an bu videoda, çok sinirlendim. Biraz daha iyi olmamız lazımdı ya. iki sıfır United'ı yendik. Haydi oğlum be. Haydi oğlum, yükselebiliriz. Yükselebiliriz. Şu an bir ümitlendim bu sezon. Bu sezon ümitlendim. Güzel, Chelsea'yi falan yeniyoruz. Chelsea, bak Crystal Palace'a yenildin. Chelsea'yi yendin. Bir anlamı kalmadı. Neyse güzel. Galibiyetlere devam abi. Galibiyetlere devam. Inter e, şeyi almak istiyormuş. Enes Ünal'ı almak istiyormuş bu arada. Vermeyeceğiz. E, sezon sonuna geldik, bir bakalım. Yedinciyiz. Ulan! Biraz daha iyi olsak altıncı olacağız be. Buradan bir Avrupa kontenjanı çıkmış mıdır? Sanmıyorum. Sanmıyorum abi. Gerçi Liverpool Emirates kupasını aldı. Avrupa kontenjanı. Bunu Bournemouth almasa biz Avrupa'ya gideceğiz abi. Bak bunu Bournemouth yerine ilk altıdan yediden biri alsa, ilk altıdan alsa yani Arsenal falan alsa bize kontenjan düşecekti. Şampiyonlar Ligi Napoli almış abi. Şöyle Avrupa Ligi'ne bakalım. Leipzig almış. Konferans Ligi'ni de Roma almış. Rezalet ya, Avrupa'ya yine gidemiyoruz abi. Yine Avrupa'ya gidemiyoruz. Oyuncu istatistikleri şöyle hızlı hızlı göstermiş olalım. Arda Güler asist kralı oluyor Bruno Fernandes'le beraber. Arda Güler bak performansını arttırdı. Zaten doksan bir overall abi. Herkesin şeylerini, istatistiklerini görüyorsunuz. Diyecek bir şey yok. Ee, ben direkt şimdi önümüzdeki sezonun sonuna gitmek istiyorum abi. Şöyle bir bakalım, sezon sonundayız. Oyuncularımız gelişiyor. Gerçi durdu aslında biraz gelişimleri. on ikinci bitirdik abi Premier Ligi. Ya bu sezon biraz umut olsaydı önümüzdeki sezona devam edecektim Avrupa'ya gitseydik ama yok. Şampiyonlar Ligi görüyorsunuz. Avrupa Ligi. E, buraları da göstermiş olalım. Maalesef maalesef başarısız olduk ya. Geçen sene de başarısız olduk dediğimi hatırlıyorum. Bu sene bir ayrı yani, hem overall'lar arttı hem başarısız olduk. Böyle bir durum var ya. Takımda bireysel olarak hücum oyuncularımız da iyi oynuyor. Her sezon hani asist krallığında, gol krallığında üstteler. Buna rağmen bir başarısızlık, bir basiretsizlik mi denir? Bir şeyimiz var yani bizim, bir şanssızız ya. Aa, bak dediğim gibi bu sezon ilk beşe girseydik, Avrupa olsaydı önümüzdeki sezon devam edecektik ama yok yani, hiç umut yok. Kerem Aktürkoğlu'nu görüyorsunuz, Arda Güler, Enes Ünal, herkesin performansı ekranlarda. Milli takımımız Premier Lig'de olsaydı böyle olurmuş dostlar. En başarılı sezonumuzda yedinci olduk. O sezon fena değildi. Ama onun dışında e, fazla bir şey yapamadık. Bunun da sebebi tabii ki bence diğer her mevkide çok iyiyiz ama stoperlerde maalesef Abdülkerim'in potansiyeli yok. Kalecimizin de potansiyeli bu kadar yani. Başarılı olamadık diye düşünüyorum. Sebebi bu diye düşünüyorum. Yorumlara yazın siz de. Üzüldük ya. Üzüldük, bir üzgün kapatıyoruz videoyu maalesef. Neyse dostlar, bugün pazar. Yarın üçlü rebuild var, haberiniz olsun. Yarın kanalda üçlü rebuild olacak. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.